Quentin baksana şuraya. Mücadeleye geldik. Peki hazır mısın? Hadi başlayalım. Aa, vay be, bir sürü çikolata var. İnanılmaz, hadi çak.
Şimdi eğleneceğiz. Pekala. Aa, yakala yakala. Aa.
Peki ya ben?
Hayır yapma.
Of ya, ben küstüm. Ne? Vay be, ne kadar çok lezzetli şey var. Bak Quentin. İşte bu.
Yo, bende hiçbir şey yok ama. Aa, durun bir dakika. Oo, bu benim için mi? Vay be. Ne kadar harika şeker var burada. Bu da çok havalı görünüyor. Hadi deneyelim. Harika.
Mükemmel çikolata. Evet.
Ben de mutluyum. Aa, Elif baksana. Lezzetli burger.
Vay be, hazırlayalım mı?
Tabii ki.
O zaman değiştirelim üzerimizi.
Evet, bu eğlenceli olacak.
Biraz böyle yuvarlıyorum hamuru. Ve ondan ekmek oldu. Çikolatalı ekmek. Şimdi ise üzerine çikolatalı şurup. Evet, çok lezzetli. Şimdi üzerine çikolata ve KitKat'ın üzerine birkaç tane dondurma topu. Ve tabii ki yine çikolatalı şurup. Üzerine çikolata yine. Ve kapatabiliriz. Çok havalı. Hazır.
Harika oldu.
Ne kadar iştah açıcı. Ve tadı da harika. Tadına bakalım. Evet, haklıymışım. İnanılmaz derecede lezzetli bir şey. Çok çok havalı.
Evet, gerçekten iştah açıcı görünüyor. Tamam, şimdi ben de aşçı olacağım. Biz de harika, süper pizzamızı yapalım millet. Sakızı tabağa koyduk ve ondan hamur yapacağım. Açalım bakalım ve hamur hazır. Şimdi üzerine lezzetli bir şeyler sürüyoruz. Lezzetli şurup ve sonra dağıtıyoruz. Ne var başka? Sanırım tatlı pamuk şeker çupa çups tam gereken olacaktır. Onu da dilim dilim koyduk ve tadına da bakalım tabii ki. Şimdi ise sakız makinesini alacağız. Ah neyse. Ve hepsini pizzanın üzerine koyacağız. Ve birazcık da Hubba Bubba sakızı ekleyeceğiz. Ve tabii ki her şeyi pasta süsüyle kaplayacağız. İşte bu gerçekten çok havalı.
Vay be, gerçekten de havalıymış.
Pekala, bir parça deneyelim.
Bu çok havalı dilim. Şimdi ise bir baloncuk şişirelim.
Harika görünüyor Quentin. Bravo. Ben de deneyebilir miyim?
Oo, baksana bu ne uçtu geldi. Yeni tatlı şey. Süper. Sende ne var Liv?
Geliyor bende de. Aa, bir şişe şeker. Bu çok havalı. Baksana çikolatalı şişe. Hayır, sana vermeyeceğim. Bu sadece benim için. Açalım. Ve döküyoruz. Anlamıyorum neden bir sıvı gelmiyor.
Aa, çok komik görünüyorsun.
Yeter, gülme artık. Vay be, unutmuşum bu bonibonlu şişe. Evet, bu çok lezzetli. Ay, bu çok eğlenceli şekerler. Durması imkansız resmen. Çok sevdim. Ve bu sonuncusuydu maalesef. Aa, tabii ya, dahası var orada. Hadi parçalayalım bu şişeyi. İnanamıyorum. Burada bir sürü bonibon var.
Liv, bu gerçekten çok havalı.
Aynen öyle. Ama daha havalı nasıl yapacağım biliyorum. Şimdi şişeye toplayacağım. Ve çikolata ile bonibonu aynı zamanda yiyeceğim. İnanılmaz bir ikili. Gerçekten süper. Evet, çok mutluyum. Aa, Quentin yakala.
Evet, yakaladım. Teşekkürler. Şimdi biz de şişemizi açalım. Ham. Ne kadar lezzetli. Biraz sıkalım şimdi. Evet, çok beğendim. Süper. Şimdi ise baloncuk yapalım. Harika. Devam edelim. Bol bol sıkacağım ağzıma. Biraz daha istiyorum. Daha fazlasını. Şimdi biraz daha bastıralım. Daha sert. Harika, işe yaradı. Bu yediğim en lezzetli şey.
Quentin, sanırım abartmışsın.
Ne diyorsun? Her şey kontrolüm altında. Baksana ne kadar güçlüyüm. Biraz daha ama zor olmaya başladı. Olamaz. Ya yiyemeyeceğim mi?
Quentin, şimdi sana yardım edeceğim. Hadi şimdi onu bana ver.
Al bakalım.
Bas!
Basıyorum.
Daha sert ve daha sert. Başa çıkacağız hadi.
Görünüşe göre işe yarıyor. Evet, işe yaradı. Ay.
Ay, yıldızlar çok havalı.
Peki. Hazır mısınız? Yeni tatlılar geliyor.
Vay canına.
İnanılmaz görünüyor. Çok iştah açıcı. İlk ben açıyorum. Hadi ama açılmıyor. Aa, işe yaradı. Çok havalı görünüyor. Böyle elimle alacağım. Bu gerçekten çok lezzetli. Aynen, başka türlü olamazdı. Evet, gerçekten ağzımda eriyor resmen. Şimdi ise baloncuğa bakalım.
Vay be, rengarenk. Şimdi patlatacağım.
Ay yüzüm. Ay çok iğrenç görünüyor. Bunu temizlemeliyim çabucak. Lif.
Pardon Quentin. Neyse tamam, şimdi sıra bende. Açalım. Açalım dedim. Hadi ama lütfen açıl. Hadi. Ya bu ne aptal bir kavanoz. Açılmıyor. Hadi pes etmeyeceğim.
Vay canına.
Ve açıl.
İyi misin?
Ben onu yine de açacağım. Ne yapacağımı biliyorum. Sadece tornavidayla bir delik açacağım. Evet. Süper. Pekala, şimdi nefis yemeğin tadına bakma zamanı. Ama önce lezzetli bir yemek yapacağız. Çikolatamızı böyle tabana döküyoruz. Gerçekten harika olacak. Baksanıza. Sanırım başardım. Ama çok yoruldum. Biraz sonra dinleneceğim. Şimdi ise tadına bakalım. Çikolatalı tostumuz oldu ve çok lezzetli. Ham ham ham. Duramıyorum resmen. Bu gerçekten her şeye değdi.
Oo, işte açıcı görünüyor. Bu abi, tabii ya, bir fikrim var. Hadi ben de bir şeyler yapacağım. İnanılmaz bir noodle yapacağım. Çok havalı görünüyor. Liv'dekinden bile daha havalı. Şimdi ise tadına bakalım. Evet, bu çok lezzetli ve baloncuk da şişirdim. Bye bye.
Vay canına, harika. İster misin?
Hayır, kendin ye.
Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.